Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi bacak antrenmanımda sıklıkla yapmış olduğum bir squat varyasyonunu göstereceğim. Genellikle çok tercih edilen bir squat varyasyonu değildir. Antrenmanlarda ve yapmış olduğum sosyal medyadaki platformlarda birçok içerikler görüyorum. Ama biz genellikle squat egzersizini hep belirli bir açıda yapıyoruz. Ya normal oturarak yapmış olduğumuz ya da tek ayak üzerine Bulgarian split squat. Planlamayı çok fazla değiştirmiyoruz ve hep o şekilde yaptığımız için de hep o şekilde gelişim sağlıyoruz. Benim size gösterecek olduğum squat egzersizi lateral squat, yani yan tarafa oturarak yapacak olduğunuz bir squat egzersizi. Bu squat'ın diğer squatlarla avantajı şu. Kalça ve arka bacağınızın en kas boyunun en gergin şekilde yapacak olduğunuz bir hareket ve yaptığınız zamandaki ertesi gün mecburi şekilde kesinlikle kasla belirli bir anlamda ağrı hissedeceksiniz. Bunu garanti ederim. Ama hareketi doğru bir şekilde yapacak olduğunuzdan lütfen emin olun. Hemen harekete geçelim. Dumbbell'ı göğsümün ön kısmında tutacağım. Hareketi yaparken omurgamı dik bir şekilde tutup hareketi kolaylıkla dengeli bir şekilde yapabilmem için. Hemen ağırlığı alıyorum. Burada ağırlığı alırken de olabildiğince omurgama dikkat ediyorum. Sumo squat şeklinde alıyorum. Hatta yan tarafı bu şekilde göğsüm dik şekilde ağırlığı alıyorum. Göğüs hizama getiriyorum. Şimdi burada ayağımı yana doğru iyice açacağım. Hareketi kolay yapabilecek olduğum açıya getireceğim. Şimdi burada göğsüm dik şekilde destek ayağımı hiç kırmadan, yani dizim herhangi bir şekilde bükülü olmadan maksimum derecede gergin şekilde yapacağım. Göğsüm dik şekilde oturuyorum. Benim açım buraya kadar. Göğsüm dik şekilde yukarıya doğru kalkıyorum. Core bölgenizi, karın bölgenizi olabildiğince sıkın. Hareketin dengesini oradan kurmaya çalışın. Tekrardan oturuyorum, kalkıyorum ve kalçamı sıkıyorum. Her oturup kalkmamda kalçamı sıkıyorum.